Selamünaleyküm baba.
Ve aleykümselam genç adam. Sağır mı var karşında?
Evet evet doğru. Sığar var karşımda değil mi? Sığar var.
Bastonumu aldırma elime. Yaşlandım diye dalga mı geçiyorsun artık ufaklık?
Ya şimdi bu ne alaka? Yani ne alaka? Söyler misin ne alaka olduğunu?
Papağan gibi niye tekrarlıyorsun oğlum? Sana kaç kere söyleyeceğiz bir şeyi söylerken anlatmak istediğinde tek tek, tane tane konuş diye. Ne zaman beni dinleyeceksin, ne zaman beni anlayacaksın? Yaşlandım gittim, bir kelime bir şeyi öğretemedim sana.
O zaman birazcık daha yaşlan da ağaç ol. Yani niye bana bu kadar şey deyip duruyorsun? Çok.
Tamam, uzatma evladım. Hadi geç kitap oku biraz. Kitap oku, kitap oku, kitap oku barışalım, kitap oku barışalım.
Tamam baba, normalde de barışırız ama her zaman kitap oku demeyi bırakır mısın artık? Ne olur bırak ya şunu. Papağan gibi tekrarlayıp durma kitap okuyor. Her zaman kitap oku diyorum bana da.